Nuls Brawl'da kutu açılımı yapacağım. Hemen başlayalım. 1. Şanssızız arkadaşlar. 3. Poco.
Let's get this party
Tik çıktı. Arkadaşlar bu videoyu 20'ye yakın bitireyim. Bu çıktı. Arkadaşlar bu hesap şanssız. 6. Bonnie. Daryl. Arkadaşlar en yüksek Daryl. Ay Bonnie. Destansı yani arkadaşlar. Yine bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bir tanesinde karakter çıkıyor, bir tanesinden çıkmıyor. 4. Rico. Jackie. 8 bit. Jess. Arkadaşlar dördüncünün de Süper Ender çıktı. 12. 2. Dynamike. Nita. Arkadaşlar Süper Enderler 7 oldu, daha Enderler arkadaşlar. 3. Yine 12. Rosa.
Rosa is my name, botany.
El Primo. Yeni bir tane daha açalım. Bu sefer çıkmadı. Arkadaşlar oha 14. Penny. Barley. Colt.
Time for trouble.
Enderler tamamlandı arkadaşlar. Yeni bir efsane karakter açılıyor. Spike açılıyor. Köyü parçalarda dokunmamız lazım. 10. Hadi bir 14 daha yapsın. Yine 10 arkadaşlar. 3 kere 10 çıktı. Bir karakter versen efsane falan. 11. Çok kötü. Otis. Güzel karakter. Yine açalım. 11. Arkadaşlar. Carl. Süper Enderler tamamlandı mı? Bir tane kalmış. O zaman nasıl Otis çıktı? Mega kutu. Mega kutu hadi lan bir şey versen. Ya da omega kutu mu desem. <coughs> Mega kutu hiçbir şey vermiyor. Yine açalım. Yine açalım.
Yine bir şey çıkmadı. Pam. Sonuncusunu da verseniz olur. Ama vermiyorlar. Onu da tahmin etsem ne ki? Bir destansı. <coughs> Bir efsane çıkmadı arkadaşlar. Bir kere efsane çıksa güzel olur. Daha 3 dakika geçmiş. 10. dakikada kapatırım arkadaşlar videoyu. <coughs> Yine 11-12 yazmıyor. 11. Hadi ya. Spike. Son arkadaşlar Spike çıktı. Alsız Spike. Mortis. Nereye gitti bu? 10. Arkadaşlar yanlışlıkla şu 12. Frank. Ems. Fenerler tamamlanmış mı? Bakayım arkadaşlar bir dakika. Toplam arkadaşlar 24 karakter. Sadece Gus kalmış. Mipley Oli geldi arkadaşlar, yeni karakter gelecek olan. Arkadaşlar bugün beleş hiper şarj verdiler. Dün de efsanevi star hediyesi. Size ne çıktıysa abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Yani daha var. Öyle diyelim. Bir. Kolta verelim gitsin. 2. Clan. Ne açtım? Öyle mi? Bir de 3. Mega kutu açıyorum. Omega sayılıyor. Yuh. Yine bir şey çıkmadı artık. <coughs> Bu kutudan bir şey çıkmadı. Diğer kutudan da bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer kuzenim gelmedi. Baz gelmek istemedi. Daha arkadaşlar FNAF da çekeceğiz. O yüzden 10 dakikalık falan çekerim. 11. Mipley.
Time for a game-changing play.
Yeni karakter arkadaşlar bu. <coughs> Öyle de çıksa o da yeni karakter. Biliyorsunuzdur. Öyle 2 ay sonra mı gelecek? Öyle bir şey. Mipley 7 gün sonra geliyor arkadaşlar. Çünkü Pizza Plane diye bir yer geldi. Aa, Shed.
Arkadaşlar bu hesap dünyadaki en şanssız hesaptır. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor. Baksanıza arkadaşlar. Bir tanecik efsanevi çıktı diye başka vermiyorlar. Verse çok iyi. Oh, hadi hadi. Messi. Git. Bari bir Nani Stu ver ya. O kadar karakter veriyorsun aslında onlar yok. 11 hadi ver. Mortis. Git ya. Yeni efsane Crow. Her şeyi bildim. 10 yazdı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir dakika sıfırlayayım ben. Şunu Max hali. Maxladım arkadaşlar, şimdi savaşacağız. Yeni yeni tacos. Şey diyor. Arkadaşlar direkt Spike'ımı seçelim. Şuradan kaka Spike'ımızı alalım. Yippee. Seçeceğim. Arkadaşlar bu kaka Spike bir Nisan şakası için gelmiş. Şunu takalım. Bir de buna ne vermişler? Oyuncu simgemizi de yapalım arkadaşlar. Oyuncu simgemizi vermemiş mi? Verdi arkadaşlar. Yoksa o sprey miydi? Bir bakalım. Evet arkadaşlar spreymiş. Hemen tek hesaplaşmaya gidelim. Arkadaşlar Oli böyle karakter. <coughs> Kaykay sürmeyi seven bir. İyi karakterleri göstermedi. Arkadaşlar sese bakın. Otis. Otis kakaya. Ahmetli. Hop bam. Arkadaşlar 20 canlı birisini öldürdü. Burada birisi yok ama şu arkadaşlar vurmakla uğraşmayacağım, aksesuarıma basacağım. Çok iyi karakter. Başka oyuncu yok mu? Aha yine bizim Otis. İsmini Pro koymuş. Artık Pro benim burada. Al kaka.
Dynamike. Yine de takıldı. Çok inandım kanka. Çok işledi. İyi uykular. İyi uykular sandı. Furkan. Nerede? Furkan. İstersin. Al. Yap. Ne? Arkadaşlar ikinci oldu. Şimdi başka karakterle oynayacağım arkadaşlar hemen. Meeple.
I'm feeling lucky.
Bakalım nasıl karaktermiş. Hiç oynamadım arkadaşlar Meeple. <coughs> Hemen bir deneyelim. Bu da karakterleri gösteriyor.
My secret weapon.
Aksesuarı mı? Oha! Adam bomba mı götürüyor? Ha arkadaşlar. Şeymiş. Neden o?
The dice decide our fate.
Arkadaşlar Meeple'yi oynamak istiyorum.
Ready for duty.
Nereye giriyor bu? Arkadaşlar 8 bit seçeceğim.
Not over.
1 8 bit yok mu? Milyoner olduğum için arkadaşlar.
Well done.
Gümüş alalım, oradan da altın alacağım. Hop şuradan altın alıyorum. Parlak olsun birazcık da. Seçelim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar yanlışlıkla ışınlanmayı seçtim. Şarj etmedir inşallah. Hemen şurada bir kutu. Ama arkadaşlar 8 bitin yavaş olması sebebi arkadaşlar elektronik gibi gel kaçma. Ya yükümü de çaldı ya. Kaçak hırsız. Sen bir öl. Ölebilirsin ama. İşlemez.
Oo arkadaşlar son anda kurtulduk. Hayır. Ya arkadaşlar. Hiper şarjımız gitti. Dördüncü beşinciymiş. 5 kupa ne? 8 biz sanırım bir şey yaramıyor. Rico seçelim. <coughs> Hangi? Altın. Altın güzel. Altınmış gerçekten ismi. Şunları da ayarlayayım. Rozetlerden arkadaşlar. Şuraya. Şu dur. Şu rozet güzelmiş. Şu rozeti de alalım. Destansı. Uf, güzel arkadaşlar bu. Bu arkadaşlar şurada nedense Shed yazıyor. Karakter var ya. Ve duvarı ultisiyle duvarın içine giren Shed. İşte onun ismini yazmışlar. Ultisi gitti. Galiba sekiyor. Dakika bir gol bir gibi ismi. Arkadaşlar dakika bir gol bir öldük. Ya da demeliyim. Arkadaşlar dakika bir gol bir öldük ama yine atalım. Ne? <coughs> Full Piper'ın yüzünden. Başlamadan önce. Ha. İlk şöyle kutuyla doğru gideyim. İki menzil gitti. <coughs> Hiç kimse... Aa. Hiç peşlemedi abicim. Güzel. Bam bam bam. Yine mi var? Evet. Sıvı kostümsüz. Hadi gel.
Keep it frosty.
Ne? Arkadaşlar hem benim yükümü çaldı hem de bana adam çekti. Ama iyi işte Rico. Neyi gösteriyor? Böyle Derya seçelim.
Double barrel barrel for the win.
Şunu.
Totally legit pirate over here.
Yok altın. Ne?
Shiver me limber timber.
Sürtünme simgesi eğer şeyine benzemiyor mu spreyine? <coughs> Altın. Ne?
Yo ho roll.
Arkadaşlar ne?
Yo ho roll.
Arkadaşlar oyun bug'ı girdi. <coughs> Bunu aldım yetti.
100% certified. YOLO ho and a bottle of barnacle.
Yeni rozetimi seçelim.
Yo ho.
Hemen girdik. Oli güzel karaktere benzemiyor galiba. Görüntüsü çok kötü. Nerede işte bu?
Ahoy, mateys.
Arkadaşlar daha yeni oynuyordum da. Nerede tek hesaplaşma değil? Ay yeni bura. Kanka bir git ya. Arkadaşlar benim acil kaçmalıyım. Kanka nerede değil? Kanka. Kanka nerede? Ha? Arkadaşlar adamı kat ettim güzel. Sen orada değilsin değil mi? Bana tek atar. Gel. Bam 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 bam. Arkadaşlar güzel kat ettim. Bam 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 bam. Bam. Arkadaşlar kaçalım. İpek ultimiz de dolmuş. Benim yanıma mı geldi? Uh-oh. Whee. Arkadaşlar yanlışlıkla hiper şarj şeye geldi. Az kalsın arkadaşlar ölümden kurtuldu. Döner ölmez. Sen döneri nasıl öldürürsün? Kanka bana gelme kanka. Koko sana diyorum. Ya da geber. Gelmeyecekse demedim buraya. Nerede acaba? Kanka neredesin? Dönüp dolaştım bulamadım. Bu.
Bir. Ah. O arkadaşlar aldık. Daryal'la güzel oynadık. 150 kupa. Of.
YOLO ho and a bottle of
Asla. İzlediğiniz için teşekkürler ve abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.